Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük görülen günahlardan sakınılması babı. Başlığımızın dipnotunda diyor ki kardeşlerim, günahı ifade eden kavramları incelediğimiz zaman görürüz ki bunların çoğu inkarcıların ya da müşriklerin ahlakıdır, tutumudur ve inandıkları değerlerdir. Günah öncelikli olarak inkarcılıktır. Allah'a karşı gelmedir. Kur'an isyan eden insanların bu karşı geliş şekillerine ve onların ifade ettikleri yanlışlara göre çeşitli isimler kullanmaktadır. İman ettiği halde Rabbinin emirlerini yerine getirmeyen ya da yasaklanan bir şeyi yapanlar da günaha düşmüş olurlar. Ancak onların bu günahı bir karşı gelme, bir isyan, bir inkar, bir kibir, bir tuğyan, bir meydan okuma değildir. Bunun tam tersine bir teslim olunmuşluktan sonra unutma, yanılma, ihmal etme veya nefse veya şeytana geçici olarak kanmadır. Günah işlemek kısmen insanın fıtratında vardır. Aslında insan İslam fıtratı üzere dünyaya gelir. Ancak daha sonradan yetiştirme ortamında ve aldığı eğitime göre başka dinlere de inanabilir. Müslüman da olabilir, kimileri de hevasına uyarak azgın, azgın, haddi aşmış bir bayi haline gelebilir. İnsan beşer olarak yaratılmıştır. Hak olanı da seçme, batıl olanı da seçme hürriyeti vardır. Sevap işler de yapabilir, günaha da düşebilir. İnsanın sorumlu olabilmesi için özgür olması gerekiyor. İnsanın itaat etme, Allah'a kulluk yapma görevi olduğu gibi itaat etmeme, günah işleme hürriyeti de vardır. İyinin ve kötünün anlaşılması için her ikisinin de ortada imkan dahilinde olması gerekir. İyi ve güzel bazen kendilerinin karşıtı olan kötü ve çirkinle tanınabilir. İtaatin yüceliği, itaatsizliğin çirkinliği ve zararıyla daha iyi bilinir. İnsanlar itaat veya isyan noktasında serbest olmasalardı, din göndermenin, o dine inanmanın, sorumluluğun ve faziletin bir değeri olmazdı. İnsan iyi olanla yanlışı, hak olanla batılı, itaat ile isyanı, cennet veya cehennemden birini seçme ile karşı karşıyadır.
Sonucuna katlanmak şartıyla dilediğini seçebilir. İnsanı yaratan onu böyle bir özgürlükle baş başa bırakmıştır. Ama onun yalnızca kendisine kulluk yapmasını, kendi gönderdiği dine inanmasını ve kendine karşı isyan etmemesini de istemiştir. Bu okuduğum dipnot kardeşlerim bir önceki dipnot değil. Bu da bu başlığın dipnotu ama diğerinin hemen hemen aynısı gibi kardeşlerim. Evet, devam ediyor. Çünkü insanın yaratılıp yeryüzüne gönderilmesinin ve ona sayısız nimet verilmesinin sebebi yalnızca Allah'a kulluk yapıp onun sonsuz nimetlerini elde etmedir. Doğumdan mahşere kadar bir tekamül yolculuğunda olan insan bu tekamül seyrinde güçlüklerle, sınamalarla, mücadele şartlarıyla, nimetlerle, zafer ve yenilgilerle, hüsran ve başarılarla karşılaşır. Günah işleme bu tekamül seyrinde inanan kişinin hem deneme sebebidir hem de imanını güçlendiren bir şeydir. Çünkü inanan kimse ihmalinden veya yanılgıdan dolayı <clears throat> yaptığı hatayı ve suçu terk eder. Rabbine sığınır, günahlar onun için bir hatırlatmadır, bir yenilenmedir, bir bilinçlenme aracıdır kardeşlerim. Evet. 6492 numaralı hadis. Enes İbn-i Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Sizler öyle ameller işliyorsunuz ki onlar sizin gözünüzde kıldan incedir. Bizler ise o tür günahları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında helak edici günahlardan sayardık. Subhanallah kardeşlerim. Görüyorsunuz değil mi? Bizim bugün önemsemediğimiz küçük, basit, ya bundan da ne olacak dediğimiz şeyleri sahabe Allah Resulü döneminde helak sebebi sayıyormuş. Şimdi gelin düşünelim yani. Hayalimize bakalım. Kendimizi check-up edelim kardeşlerim. Çok düşünmemiz gerekiyor yani. Yeni bir bab. Ameller ölüm sırasındaki sonlarına göre değerlendirilir ve onlardan korkulacak olanlar. Bir daha okuyayım başlığı. Ameller ölüm sırasındaki sonlarına göre değerlendirilir ve onlardan korkulacak olanlar.
6493. Sehil İbn-i Sa'd es-Sa'idi, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'nda Müslümanların safında müşriklerle savaşan bir adama baktı. O adam savaş anında Müslümanlar içinde en cesaretli ve düşmana karşı atılgan olan biri idi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cehennem ehlinden bir adama bakmak isteyen bu adama baksın buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözü üzerine bir adam onu savaş meydanında takip etti. O adam yaralanana kadar takibe devam etti. Adam ölüme diyor acele etti ve kılıcın sivri ucunu göğsünün ortasına koydu. Sonra üzerine dayanıp yüklendi. Kılıç iki küreği arasından dışarı çıktı ve öldü. Onun böyle yaptığı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber verilince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse insanlara görünen işlerde cennet ehlinin amellerini işler. Ancak o cehennem ehlindendir. Yine bir kimse insanlara görünen amellerden işler, o cehennem ehlinin yaptığı kötü işleri yapar. Halbuki o cennet ehlindendir. Ameller ancak ölüm sırasındaki, yani ölümün son anındaki sonların, yani son halindeki diyor, sonlarına göre değerlendirilir. Bu hadisin dipnotunda kardeşlerim diyor ki, bu olay İslam'ın ilk yıllarında olmuş nadir bir olaydır. Fakat bu olaylar herhangi bir Müslüman toplumda arka arkaya gelirse bir tehlike işaretidir. Bu gerçeğin incelenmesi ve değerlendirilebilmesi, sağlıklı çözümlerin ortaya konulması gerekir. Bu hayat yaratıcı olan Allahu Teala'nın bir bağışıdır. Korunması ve gözetilmesi gereken değerli bir haktır. Allah Sübhanehu onu verendir. O hayat veren ve öldürendir. İnsanın hayatının varlığında bir etkisi yoktur. Can sahibinin elinde bir emanettir. Ona kıymak en büyük günahı ve ahirette cezayı getiren bir suç kabul edilmiştir. İnsanın acı veren hastalığı ne kadar şiddetlenirse şiddetlensin, aşırı fakirlik, Onu ne kadar çökertirse çökertsin ya da ümitsizlik sinirlerini ne kadar tahrip ederse etsin, yıkılmaya ve intihar ederek canını kıymaya hakkı yoktur. Bu suçu işlerse cehennem ehlinden olur. Sıkıntıya mutlaka uğrayacaksa o anda kazaya iman eden bir kalp, imtihan anında sakin davranacak, huşulu bir nefis ve Allah'a tam bir teslimiyet olmalıdır. Sabırsızların nefsinde bu teslimiyet öfkeye dönüşür. Evet. <clears throat> Yeni bir bab kardeşlerim diyor ki, yalnız yaşamak kötü toplumlara karışmaktan rahatlıktır. Yalnız yaşamak kötü topluluklara karışmaktan rahatlıktır diyor. 6494. Ebu Said Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir bedevi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve ey Allah'ın Resulü, insanların hangisi daha hayırlıdır diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Canıyla ve malıyla Allah yolunda cihad eden kimsedir. Bir de vadilerden bir vadiye inip Rabbine itaat edip insanları kendi şerrinden rahat bırakır. Evet, kendi şerrinden rahat bırakır. 6495. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öyle bir zaman yaklaşıyor ki o zamanda bir Müslümanın dininden dolayı fitnelerden selamette olması için dağ tepelerinde ve vadinin iç kısımlarında güttüğü koyunları onun en hayırlı malı olacaktır. Evet kardeşler. Bugün sanki hani yaşadığımız dünya böyle büyük fitnelerle kardeşlerim dolu olan bir dünya. Yeni bir bab, hıyanetin zıddı olan emanetin yok olması babı. 6496. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir bedevi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kıyametin ne zaman kopacağını sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emanet elden kaçırıldığı zaman kıyameti bekle buyurdu. Bedevi onun elden kaçma, ihmal etme nasıl olur diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iş ehli olmayanlara emanet edildiği vakit kıyameti bekle buyurdu.
Dipnotunda kardeşlerim, dini ve ahlaki yönden gittikçe artan bir çöküş baş gösterir. Bu dini ve ahlaki yozlaşma ile birlikte dünyadaki tabiat dengesi de bozulur ve toplumsal anlamda yaşanan